Günler arkadaşlar. Bugün lahana turşusu yapacağız. Bir tane orta boy lahanayı aldım. Bu şekilde doğradım, yıkadım. Biraz biber, acı biber koyacağım içine. üç tane ufak orta boy havuç doğradım. dört dört baş e, sarmısak, bir su bardağı kaya tuzu, bir yarım çay bardağı sirke, bir çay kaşığı limon tuzu ekleyeceğim. Önce suyunu hazırlayalım. beş litre suya tuzumuzu ekledik. Sirkemizi ekledik. Kaya tuzumuzu ekledik. Bunları eriteceğiz öncelikle karıştırarak. Bu şekilde biraz eritme yapacağız. Biraz karıştırdıktan sonra kenara alalım. Şimdi bidonumuzu alıp şöyle on litrelik bidona yapıyorum ben. Altına biraz sarmısak ekleyip birkaç havuç ekleyip lahanalarımızı bu şekilde dolduruyoruz. Tekrar biraz sarmısak, biraz biber, biraz havuç atıp lahanaları bu şekilde iyicene dolduruyoruz. Kat kat aynı şekilde tekrar sarmısak, biber atıp biraz da havuçlarımızdan ekleyip lahanalarımızı tekrar yerleştiriyoruz. Aynı şekilde lahanalarımızın hepsini doldurmaya çalışacağız. Biraz sarmısak, havuç ekliyoruz. Tekrar yine bir kat biber ekliyoruz. Lahanalarımızı ekliyoruz. İyicene bastıralım. Tekrar sarmısak ekliyoruz. Lahanalarımızı iyicene yerleştiriyoruz. Biberlerimizi ekliyoruz. Kalan havuçlarımızı katalım. Sarımsaklarımızı ekledik. Lahanaları üzerine dolduruyoruz. Kalan biberlerimizi de ekleyelim. Lahanalarımızı. Bütün malzemeleri ekledikten sonra iyicene bastırıyoruz lahanaların üzerine. Sonra suyumuzu azar azar ekliyoruz. dört litre su yapmıştık. Bir su bardağı tuz, yarım çay bardağı sirke, bir çay kaşığı limon tuzu eklemiştik.
Bu şekilde dolduruyoruz. Suyunu doldurduktan şöyle sonra şöyle ağzına lahananın dibine şöyle bastırıyorum ki havaya çıkmasın diye. Bu şekilde ağzını sıkıca kapatıp gölge bir yerde muhafaza edeceğiz. Bu şekilde turşumuz afiyet olsun.